Arkadaşlar videoyu başlattım sandım. Bunları açtım. Ama ne yapalım? Şimdi bunun içindeki şeyi çıkartacağım. Bu arada bunu da açacağız. Bu ikisini bitirdikten sonra bunu açacağız. En merak ettiğim bu. Yaş 3 artı diyor. Ben zaten 9 yaşındayım. Ona geliyor. Ben bunun içindeki oyuncağa bakayım. Öyle geleyim. Arkadaşlar bakarak böyle bir şey yaptım ama tam olarak ne olduğunu anlamadım galiba. Bunu çekince içinden metre gibi bir şey çıkıyormuş. Şöyle kağıdını göstereyim <laughs> böyle. Ben bunu çekip göstereceğim de yere düştü neyse. Ben bunu çekeyim, açayım. Yoksa tek elimle yapamıyorum kameraya tuttuğumda. Hadi. <laughs> Arkadaşlar çektim, böyle oldu. <laughs> Çekince içinden metre çıkıyor. Bence güzel. Ama yapmak için bunu açıp katlayıp bir daha içine koymak <laughs> lazım. Şimdi sıra bunda. Bu kötü şeyler çıktı. Bunları beğenmedim. Evet, bunu açalım. Ben bunu açıp geliyorum. Arkadaşlar tutturmak için bardak aldım. Kusura bakmayın, böyle görünüyor. Ama videoyu sürekli durdurmayayım diye böyle yaptım. Şu an bunu açıyorum. Bunun içinden de pembe çıktı. <laughs> Az öncekinden de kız çıkmıştı. Bu da değişik bir kız çıktı. Bu nasıl bir tip? Sakız çıktı. Ben bunun sakızını sevmiyorum. Annemler yiyor. Bu arada bu peteğe değdiği için ses çıkıyor. Acaba bunlar ne çıkacak? <laughs> Aa, bana bir keresinde bu çıkmıştı. Ama farklı şekli. Ama nasıl yapıldığını hala hatırlamıyorum. O yüzden bakacağım. He, tamam, hatırladım. Bunu buna takıyorduk. Şöyle ne taraftan? He. Böyle takıyoruz ama güç istiyor. Taktım bunu. Şimdi ne yapıyormuşuz? <coughs> Bir dakika arkadaşlar, çok hapşırasım geldi. Arkadaşlar iyice hapşırıp geldim. Bunda nasıl yapıldığını anladım. Şöyle ilk olarak bunu taktım. Sonra üstüne bunu taktım. Bunu uçuruyoruz galiba. Ama uçmuyor. <laughs> Aynen uçmadı. Yere düştü. Ben bunu alayım. Aldım. Bunları da pek sevdiğim söylenemez. Bunları da hemen köşeye atıyoruz ve bomba şeye geldik. Böyle biraz şey görüyorsunuz da büyük. Ama yani ekranım tam olmuyor. Böyle yapsam daha yakın görürsünüz. Böyle olması lazım. Şimdi ben bunu nereden açacağım? Burada açma yeri varmış. Şurada bakın. Bunu açayım ben. Yoksa zaman alacak diyecektim de hemen yırtıldı zaten. Çekiyorum. <laughs> Aa, içinden bir katman daha mı çıktı onun? Hani arkadaşlar yanında bir tane daha telefon var, o öttü. Ya içinden bir tane daha katman çıktı. Şimdi bunu açıyoruz.
<laughs> Açtık. Tamam. Şöyle soyuyorum. Acaba ne çıkacak? <laughs> Wow. Bu ne işe yarıyor acaba? <laughs> İp buldum. Açıyorum. Açamıyorum, bantlıymış arkadaşlar. İp dediğimiz şey bantmış ama böyle döndürerek açsam olur gibi. Aynen. <laughs> Açıyorum diyecektim. Ben açmadan açıldı zaten. Böyle var LOL stickerleri çıktı. Şöyle bir LOL bebek kartondan bir şey çıktı. Bu da galiba yavrusu. Burada böyle plastik yiyecekler çıktı. Mini yılan diye. Yılan da olabilir, yemek de olabilir. Burada 3 tane şöyle şekerlemeler var. Bunlar büyükten küçüğe gidiyor galiba. <laughs> Şimdi de küçüğü çıktı. Bu neymiş? Burada oyuncak çıktı şöyle. Neyse artık. Daha da küçüğü çıktı. <laughs> Burada da böyle değişen şey var. Bebek oluyor. Köpek oluyor. Bakın burada farklı bir bebek. Burada köpek. Burada farklı bir bebek oluyor. Burada farklı olmuyorlarmış. <laughs> Pardon da neyse. O zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu sefer uzun bir video geldi. Büyükten küçüğe gidiyor. <laughs> O zaman dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.